Özgetrafikte YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa'ya geldim. Çok ilginç bir konuğum var. Dünyanın, Türkiye'nin demiyoruz. Instagram'da Türkiye'nin diye geçiyor ama dünyanın tek mor Togg'u ve Firdevs Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz videoma.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ne kadar güzel bir kadınsınız öncelikle. Hem kendisi güzel hem de arabasını güzelleştirmiş.
Teşekkür ederim. Sen de güzelsin.
Teşekkür ederim. Çok ilgimi çekti arkadaşlar. Zaten böyle birkaç böyle haber kanalında falan görmüştüm Firdevs Hanım'ı ve aracını. Ben de kendisiyle iletişime geçtim. Dedim ki müsaadeniz varsa ben kalkıyorum, İstanbul'dan geliyorum. Aracınızı ve sizi kanalımda konuk etmek istiyorum dedim. Sağ olsun o da beni kırmadı. Geldik, bugün videomuzu çekiyoruz.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. İnanılmaz ilginç bir proje. Zaten araç ilginç. Bir de şöyle bir detay var. Genelde modifiye biliyorsunuz erkekler tarafından daha çok böyle ilgi duyulur, yapılır. Biz de böyle takip ediyoruz çoğu projeyi. Bir kadının bir modifiye araç yapması, bir de Togg'la bir modifiye yapması gerçekten benim çok ilgimi çekti. Çok böyle farklı detaylar var arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir Firdevs Hanım bize anlatsın, dinleyelim. Bir kere her şeyden önce şunu merak ediyorum. Neden mor?
Ben iki bin on beş yılından beri mor bir mağaza açtım. Butiğim vardı benim. İki tane butik işletiyordum. Ben o butiğe sürekli mor dizaynlar yapmaya başladım derken sonra bir araba almak hayalimde vardı. Ve ben çok eski bir araba aldım. O bundan daha da mordu. Onda her şey daha da mordu.
Oo. <laughs>
Sonra o aracımı güzel kullandım. Çok memnunum. Herkes çok beğeniyordu. Sonra onu sattım derken öyle böyle hayalim bunu almaktı. Aldığımın üçüncü günü kaplaması, bir ay çıkmadan işte eğri.
Eğri falan diyor Firdevs Hanım.
Evet.
Hepsini anlatacağız, durun arkadaşlar.
Evet. <laughs> O şekilde buraya kadar geldik ama bu bana şu an yabancı gelmiyor. Çünkü ben iki bin on beşten beri zaten diğer aracıma çok yüklenerek her dekoru yaptığım için bana göre hala aynı hayatım devam ediyor. Ama mesela herkes şey diyor, abla yeni bu piyasaya yeni mi geldin? Hayır, ben yeni gelmedim. Ben zaten çoktan beri vardım.
<laughs> Yani şöyle diyelim, biz bu işe pazartesi günü başlamadık. Bu arada araca inanılmaz derecede bir ilgi var.
Evet.
Genç kardeşlerimiz falan izliyorlar. Zaten Firdevs Hanım sizi herkes tanıyordur burada Bursa'da.
Herkes tanıyor.
Geçerken falan böyle aa nasılsınız, işte proje nasıl gidiyor falan filan diye soruyorlar mı?
Soruyorlar, abla bundan sonra sırada ne var diyorlar. Abla başka ne yapacaksın diyorlar. Daha ne yapabilirsin ki diyorlar.
<laughs>
Ama şu an iki üç projem daha var. Onlar da sürpriz olsun. Araç biraz daha değişik bir hal alacak.
Biz de merakla bekliyoruz.
İnşallah.
Gerçekten elinize emeğinize sağlık. Her şeyden önce farklılık bence çok güzel bir şey. Özellikle kadınların otomobillere böyle ilgi duyduğunu gördükçe ben de bir kadın olarak çok mutlu oluyorum. Tebrik etmek lazım. Evet, şimdi gelelim detaylara. Arkadaşlar Air var dedik. Araba gördüğünüz gibi yere neredeyse sıfır şu an, değil mi? Şöyle bir bakayım.
Evet.
İki parmaklık bir açıklık var arkadaşlar benim parmaklarıma göre. Şimdi arkadaşlar jantlara bir gelmek istiyorum. Hazır böyle yere de yakın ya, jantlar kendini daha da bir belli ediyor. Ne derler buna piyasacılar bilir, yani otomobil piyasasında bilirler. Krom Maybach jantı diye geçer.
Evet.
Hemen böyle Mercedes logosunu da görüyorsunuz. Buna böyle takılanlar olabilir. Firdevs Hanım az önce açıkladı, dedi ki Togg'un logosunu oraya yerleştireceğiz ama henüz yeni olduğu için ona zamanı olmamış.
Çok oluyor. Evet.
Buna takılanlar varsa takılmayın arkadaşlar, onu düzelteceğiz.
Bekliyorum. Evet.
Şöyle gelelim, işte mor mor dedik ama Firdevs Hanım'ın da burada bir, böyle ne diyelim, sizi burada Purple Queen olarak isimlendiriyorlar.
Purple Queen diyorlar genelde. Ee, evet, yakamda da var görmüş olduğun gibi.
Gerçekten çok tatlı.
Purple Queen artık adım öyle kaldı. Görenler de zaten Purple abla, Purple Queen, mor kraliçemiz geldi falan.
Ne?
Güzel tepkiler alıyorum.
Kalpler falan da zaten otomobile olan aşkınızı gösteriyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar aracın tabii dışında da böyle farklı detaylar var diyoruz ama içi de dışı kadar ilginç. Bakın her yerde zaten moru görüyorsunuz. Ekran bir kere mor bir ambiyansta şu anda. Bakın burada böyle mor detaylar var. Bunları tek tek kendi eliyle yapmış bu arada. Onu söyleyebilirim. Yani yoğun bir emek var. Parfüm var orada, bakın parfüm bile mor. <laughs> Gerçi kokuya bakmadan renge bakarak parfüm seçiyor musunuz?
Kesinlikle.
Burada güneşliklerimiz falan var mor. Zaten bunları test sürüşünde detaylı anlatacağım. Paspaslarımız mor. Bir de bence ilginç detaylardan bir tanesi, bakın orada mor ev terlikleri var. Yemin ederim evde dedim ki Firdevs Hanım kesin dedim ayakkabıyla arabaya bindirmiyordur. Ben de ne yaptım? Müsaadenizle şu botumu bir çıkarayım arkadaşlar. Çok özür diliyorum ama bakın evde bir tane böyle mor çizgili bir çorap buldum. Dedim ki ayakkabı falan çıkartmak gerekirse böyle siyah siyah güzel olmaz. Ben dedim mor bir şey giyeyim. Böyle bir şey yaptım.
Sen güzel düşünmüşsün ama ben de senin bu düşünceni düşün, yani düşündüğüm için dedim kesinlikle ona bir çorap hediye edelim.
Ay inanmıyorum. <laughs> Ya çok teşekkür ederim. Yaptınız bunu. Gerçekten inanılmaz yani.
Evet.
Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim. Çorapta mor detayı.
Giydikçe beni giydikçe mor Togg'u hatırlarsınız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şimdilik ben bunu buraya koyayım.
Tabii ki.
Daha sonra alayım. Nerede kalmıştık? Şimdi arkadaşlar çöp kutusu mu oradaki ortadaki?
Evet.
E, hijyene önem veriyor zaten <laughs> görüyorsunuz.
Evet, kesinlikle arabamda birisinin bir şey atmasını çok tahammül edemiyorum.
Ya bir de derler ki kadınların arabası çok pis derler.
Hayır.
Yani görüyorsunuz değil mi ne kadar titiz.
Hayır.
Benim arabam biraz...
Yarın gelin, yarın benim aracımı açın, yarın yine bu şekilde.
Ben o kadar değilim. Size birazcık örnek almam <laughs> lazım bu konuda. Bakın arkadaşlar mor ayıcık falan var. Yani her yer mor aslında yani. Otomobilin kendinden olan şeylerini geçiyorum. Yapılabilecek her şeyi mor yapmış. Daha da dediği gibi projeleri var. Onları da projelerini yaptıkça görürüz. Allah ne oluyor? <laughs> Birden böyle havalandı.
Bu da size sürprizimiz olsun.
Yakışır. Evet arkadaşlar Air var demiştik değil mi yani?
Yakıştı.
Boşuna konuşmuyoruz. Firdevs Hanım hemen şovunu yaptı. Kumandadan hemen Air ayarladı.
Kesinlikle.
Böyle de güzel duruyor.
Çok iyi, evet.
Diğer türlü de güzel duruyor. Yakışmış ya. Hiç böyle Togg'u düşünemezdim biliyor musunuz? T on X'in böyle böyle hani mor bir kombinasyonunu hayal et deseler olmaz ya falan derdim ama yapmış olmuş arkadaşlar. Bize de alkışlamak yakışır.
Teşekkür ederim.
Hemen şöyle arkaya doğru gelelim. Detaylar bitmiyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu arada tabii Air'i çalıştırdık falan birazcık böyle ses oldu.
Aşiret paket.
Artık bunu modifiyeci arkadaşlarımız alışkındır.
Evet.
Kulağınız duymaz. Burada şalımız falan var. Şal bile temiz. Bunu böyle sürekli yıkıyor musunuz? Arabayı yıkadıkça onu da yıkıyorsunuz.
Sürekli yıkıyorum. Arabayı az önce de yıkadım. Sürekli yıkıyorum.
Ne güzel. Vallahi helal olsun. Altta böyle güzel detaylarımız var. Piyano bilek. Bunlar da yakışmış. Bu arada dodikleri falan da piyano bilek yapacakmış.
Evet.
Onlar da böyle daha böyle canlı canlı duracaktır eminim ki.
Evet.
Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi en ilginç detaylar. Ben de her detay en ilginç diyorum ama gerçekten hepsi birbirinden ilginç.
<chuckles> Birbirinden ilginç.
Şimdi bagajımızı açtık. Bakar mısınız? Yani bagajımı açtık. Firdevs Hanım'ın salonuna mı konuk olduk bilmiyorum. Burada böyle mor tüylerimiz falan var. Bunlardan bir başlayayım.
Burada da yine bir aslında otomobilin oyuncak hali yapılmış.
Evet.
Gerçekten bu da güzel bir detay. Araçtaki eşyalarını koyduğu çantasında bile mor detaylar var. Televizyonu da varmış. Onu açabiliyor muyuz Firdevs Hanım?
Evet. Tabii ki.
Onu da bir gösterelim.
Şöyle.
Bakar mısınız? Yani mesela Togg'la gittiniz kampa. Firdevs Hanım'ın güzel mor sandalyeleri var. Yanında böyle sevdiği bir arkadaşı ya da eşi dostu açıyor herhalde sandalyelerini.
Evet.
Burada keyifle.
Sinema izliyoruz.
Ay ne kadar güzel ya. Şimdi görüntü var ama ses de var arkadaşlar. Müsaade ederseniz Firdevs Hanım'a ben az önce bir telifsiz müzik atmıştım.
Evet, bakalım.
Müziğimizi bir açalım. Kulaklarımız yerinde kalacak mı? <laughs> Çok iyi. <laughs> Gidiyor. Gel gel tüye bak. Vallahi güzel yani ne diyeyim ki yani çok ilginç. Çok böyle memnun oldum bu arada sizi tanıdığım için.
Ben de çok memnun oldum.
Yani işte görüyorsunuz otomobil sektöründe sadece erkekler modifiye falan yapmıyor.
Kesinlikle.
Kadınlar da gayet bu işi güzel bir şekilde yapabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi konuşacak daha çok şeyimiz var. Biliyorum Firdevs Hanım'la ilgili çok konuyu merak ediyorsunuz. Araçla ilgili hikayeden de bahsetmedik, farkındayım. Şimdi hazırsanız Bursa'nın güzel yeşil yollarında şöyle Firdevs Hanım'la birlikte ayakkabılarımızı çıkararak güzel bir test sürüşümüze başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi o zaman test sürüşüne başlıyoruz. Evet, Firdevs Hanım'la ve Togg T on X ile birlikte test sürüşümüze başladık arkadaşlar. Bursa ne kadar güzel bir yer, yemyeşil. Yaşaması nasıl, bir de sizden dinleyelim Bursa'yı.
Gerçekten güzel. Ben otuz beş otuz yedi yıldır hemen hemen Bursa'dayım ve aynı bölgedeyim.
Hı hı. Bursa güzel valla. Ülkemizin her yeri ayrı bir cennet gerçekten.
Her yeri ayrı güzel.
Evet, yani Bursa Bursa diye konuyu açıyorum ama konuyu yine tabii size getireceğim. Şimdi dışarıda böyle konuştuk işte renkten, biraz böyle nereden geldiğinden falan. Togg böyle sizin özellikle almak istediğiniz bir araba mıydı?
Ben bu arabaya gerçekten aşık oldum. Modeline, duruşuna, işte ya her şeyine gördüğüm gibi ben dedim ki ben bir gün bu arabayı alacağım. Ve benim bütün yakınlarım, herkes dedi yani biz inanıyoruz sen alacaksın. Bir de şöyle bir şey oldu. Mesela ben bu aracı aldığımda hiçbir akrabam, hiçbir yakınım, hiçbir arkadaşım beni tebrik etmedi. Neden? Dedim niye beni tebrik? İyi de dediler zaten biliyorduk senin alacağını. Çünkü ben o kadar dillendiriyordum ki alacağım, alacağım, bir gün bunu alacağım dedim. Son üç ay oldu. Sonra ben aracımı satmaya karar verdim. Stepway'ımı sattım. Bir saat içinde gittim bunu aldım geldim. Bak bir saat.
Üçüncü gün kaplamaya götürdüm. Bir hafta on gün sonra da eğri yapıldı. Ondan sonra tesisat derken sırayla çok şükür bu zamana kadar geldi.
Hı hı. Bakalım daha neler olacak, merakla bekliyoruz. Bu arada hayat gerçekten böyle bir şey.
Evet.
Bir şey yapacağım dediğiniz zaman o şey kesinlikle oluyor. Benim hayatımda da hep böyledir.
Evet.
İstediğim bir şey diyorum ki ben bugün bunu kesinlikle yapacağım. Sağlığım, işte şartlar vesaire el veriyorsa o, o kesin sizin oluyor arkadaşlar. O yüzden bir şey istiyorsanız bu şey olacak deyin. Buradan hem Firdevs Hanım'dan hem benden bir tavsiye olsun. Bu arada sesim için ne olur kusura bakmayın.
Kesinlikle.
Böyle bir haftada sesim yok arkadaşlar. Ne yaptıysam yerine gelmiyor. İşte de tahliller falan verildi. Hiçbir sorun yok çok şükür sağlığımda ama böyle üşütmeden dolayı galiba böyle bir ses kısıklığı, işte burun tıkanıklığı falan var. Kusuruma bakmayın.
Geçmiş olsun.
Sesim böyle çok kötü çıkıyor, farkındayım.
Nazar diyelim.
Ama biliyorum siz her türlü videomuzu izlersiniz. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler ayrıca size de. Evet Firdevs Hanım, şimdi modeli bilmeyenler de olabilir. Yani sırf sizi görüp, aracınızı görüp böyle bu videoya girmiş arkadaşlarımız, dostlarımız da olabilir.
Evet, olabilir.
Birazcık böyle Togg T on X'ten de bahsedelim istiyorum. Şimdi standart menzilli e, Firdevs Hanım'ın aracı.
Evet, standart menzil.
Biliyorsunuz Togg'un ilk modeli arkadaşlar. Bizim de tabii ki de böyle gurur duyduğumuz bir model. Çok da güzel bir araç.
Evet.
Hem X hem F. Benim severek böyle hem incelemesini sevdiğim hem de tasarımlarını beğendiğim Togg'un modelleri.
Favori.
Standart menzilli iki yüz on sekiz P S gücünde üç yüz on dört kilometre W L T P verisine sahip arkadan itişli yüzde yüz elektrikli tabii ki bildiğiniz gibi bir modelle birlikteyiz. Bu arada Firdevs Hanım dedi ki kaç kilometreye kadar çıkıyorsunuz şehir içinde?
Ben bununla dört yüzü gördüm.
Evet, bu da önemli. Gerçek kullanıcıdan duyduk. üç yüz on dört W L T P ama tabii böyle optimum koşullarda kullanılırsa kendisi görmüş, ilk birinci ağızdan söylüyor.
dört yüzü gördüm.
Burada da az önce bir armutçu amcamız vardı. Dedik ki dönüşte uğrayacağız, fotoğrafını çekeceğiz.
Evet. Söz vermiştik.
Yani olur da bir gün belki <laughs> videomuzu bir şekilde izlerse kusurumuza bakmasın. Onun da böyle kalbini kırmak istemeyiz. Bize armut falan ikram etti. Bursalı insanlar gerçekten çok böyle cana yakınlar, seviyoruz. Ona da buradan selamlarımızı iletmiş olalım, içimizde kalmasın. Evet, aracı bilmeyenler için şöyle özetlemek istedim arkadaşlar. Muhtemelen birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Şimdi ekranlar kocaman mor, yine detaylar burada da devam ediyor.
Kesinlikle.
Teknik detaylara çok girmek istemiyorum ama şunu merak ediyorum. Bir kadın kullanıcı olarak biraz böyle dikkat ederek mi kullanıyorsunuz? Jantlar falan da büyük. Yoksa böyle dikkat etmeden normal mi kullanıyorsunuz? Çünkü tüketim verilerine geleceğim birazdan. O yüzden bir sormak istedim.
Ya aslında dikkat ederek kullanıyorum ama hız taraftarı değilim. Çok da hız yapmıyorum yani.
Önermiyoruz asla.
Seyrinde, yolun seyri nasılsa ona göre gitmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Kurallara da uymaya çalışıyorum. Kemer vazgeçilmezimdir. Bak <laughs> bunu gerçekten ciddi söylüyorum. Araca bindiğimde bu kemeri takmazsam arabayı süremiyorum. Kemer gerçekten benim birinci kuralım.
Çok önemli. Emniyet kemerimizi takıyoruz. Hız kurallarımıza uyuyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Hepimizin güvenliği, sağlığı için çok önemli bir detay. Bunu da buradan vermiş olalım. İki kadın olarak ne güzel böyle
Evet, seninle Bursa'yı turlamak da varmış.
turlamak da varmış kaderde. Gerçekten öyle. Bu arada az önce dikkat ederek kullanıyor musunuz diye sorduk. Şu anda arkadaşlar yetmiş dört hatta yetmiş dört nokta bir kilometrenin E, ortalama tüketim verilerini bize burada gösteriyor. yirmi beş nokta iki kilowatt saatlik bir ortalama tüketim değerine sahip. Tabii kış geldi artık. Klimalar falan aktif.
Hem kıştan hem de şöyle, şu an ortalama yakıtı yüksek gösteriyor. Evet, normalde benim on birde değerlerim.
Hı hı, hı hı.
Neden böyle? E, jant tabii ki ben on bir, on bir, dokuz onları bile görüyorum.
on bir oluyor değil mi? Hı hı.
Ama şu an jantlarımızı değiştirdiğimiz için bu jantlar evet aracı biraz ağırlaştırır.
Çok etkiler.
Bir kısım yani birazcık yakıt şeyi, o da yani aracını sevenin gözüne gelmiyor ki benim hiç gözüme gelmiyor.
<laughs>
İsterse iki kat yaksın. Önemli olan hissiyat, yol tutuşu, hissiyat, bunlar daha güzel.
Hissiyat değil mi? Hı hı. Bunu da göstermiş olduk ama ortalama yakıt tüketim de on altı litrelerde yine fabrika verilerine göre. Firdevs Hanım yine uzun süreli kullanıcı olduğu için o da dedi ki ben onları, bu arada giderken de air'larımızı <laughs> çalıştırdık, indirdik mi?
Evet, bu arada eğimlerimizi indirmeyi unuttuk.
Bu arada arkadaşlar inanılmaz bir ilgi var.
Evet, şu an indirdik.
Yani çevreden kornaya basanlar, böyle eğilip bakanlar, bu arabayı kim kullanıyor falan diyenler gerçekten çok fazla var. Bu da böyle hani tabii çok ilgi çekiyor. Hem renginden dolayı hem de modifikasyon anlamında da çok böyle hani detay olduğu için ondan dolayı gerçekten böyle çok ilgi çekiyor. Siz de çok ilgi çekiyorsunuz. Çok güzel bir hanımefendi görüyorsunuz ki.
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi şuna gelmek istiyorum. Ne kadar bir bütçe ayırdınız bu iş için? Yani ortalama ne kadarlık bir harcama yaptınız? Ve neler yapmayı planlıyorsunuz? Böyle kabaca bahsedecek olursak.
Planlarım gerçekten birkaç projem var.
Hı hı.
Malzemelerim hazır. Belli bir zamanı var. Onu bekliyorum. Bu araba daha da değişik bir hal alacak ve beni takip edenlerin daha çok beğeneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Biraz da onlar için yapıyorum yani. Hani ilgi görmek güzel, sevilmek güzel.
Dikçe
Sürekli kornaya basanlar, abla araban çok güzelmiş, abla ne iş yapıyorsun? Yani gören çok beğeniyor. Bu senin o kadar hoşuna gidiyor ki bu sefer de, ya akşam gece yatarken diyorum ki ya ben yarın arabayı ne yapabilirim?
daha fazla bir şey yapmak istiyorsunuz.
Hani biraz daha bir şey yapsam. Tabii bu biraz maddiyata dayalı. Tabii benim aracım da sponsorluğu devam ettiği için yani bu yolda da sponsorluğu da devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bayağı gerekiyor.
E, gerekiyor. Yani şöyle, şimdi tabii Firdevs Hanım artık tanınan bir hanımefendi. Çünkü Türkiye'de otomobil çok seviliyor. Yani tüm dünyada seviliyor. Ülkemizde de çok fazla böyle otomobil sevgisi var. Ben de bunu yakından böyle tanıyan ve bilen birisi olarak söylüyorum. Bence zaten böyle de ilerlemelisiniz. Hatta şöyle, bence bundan sonraki süreçte Firdevs Hanım'ın bütün işlerinde böyle güzel sponsorluklar, e, gelir diye düşünüyorum.
İnşallah.
E, çünkü her yaptığınız şey artık konuşuluyor. Yani bizler de görüyoruz.
Evet.
Ben de sosyal medyadan kendisini gördüm, iletişime geçtim. E, bu şekilde yani eksik kalan ya da yapmak istediğiniz detaylarla ilgili de buradan herkese söyleyelim. Lütfen Firdevs Hanım'la iletişime geçin. Sizler de bu güzel işte hanımefendiye, bu güzel projeye destek olun bence. Bunun dışında başka sizin böyle araçla ilgili anlatmak istediğiniz detaylar var mı? Mesela togg nasıl bir araç? Bir kadın kullanıcı olarak sizden de bir togg T on X'i dinlemek isteriz.
Ben Togg'un, e, yeni modelini de sürdüm.
Hı hı.
Bunu zaten bir senedir kullanıyorum. Çok seri, inanılmaz seri bir araç. Aslında şöyle, bayanın ilk aracı olabilir. Çünkü sürüş testi veya sürüş esnasında yani çok kolay.
Diğer araçlar bunlardan daha zor, daha ağır araçlar var. Ama ben bir bayan olarak ilk aracım bu olmuş olsa çok özgüvenle sürmüş olurum.
Çok önemli bir detaya değindiniz. Çünkü S U V tarzı araçlar genelde kadınlar tarafından, bu arada kadınlar büyük araç seviyor arkadaşlar.
Evet.
Bunu ben, ben sedancıyım mesela. Sedanda daha böyle işte ya da böyle nasıl söyleyeyim station wagon falan bir, bir tık bana daha hitap ediyor ama genel olarak kadınlar daha büyük otomobilleri seviyorlar.
Evet. Evet, ben de büyük seviyorum S U V.
Ama bir yandan da şey düşünüyorlar. Acaba park edebilir miyim? Acaba büyüklüğü işte beni rahatsız edebilir mi? Firdevs Hanım diyor ki yani çok rahat bir şekilde bir kadın olarak kullandım.
Kesinlikle.
İlk arabam dahi olsa niye ilk araba vurgusunu yapıyor? Çünkü ilk arabada her zaman insanlar biraz daha tecrübesiz oluyorlar.
Tecrübeyi atıyorsun.
O yüzden de çok da güzel bir konuya değindi bence. Ben de katılıyorum bu arada. Dediğim gibi Togg benim de severek kullandığım ve tavsiye ettiğim bir marka. Modellerinin ikisini de beğenerek böyle sizlere de anlatıyorum zaten, zaman zaman görüyorsunuz. Evet, başka böyle hani sizi böyle peki olumsuz böyle sevmediğiniz bir detayı var mı? Hani şu olsun. <laughs>
Hiçbir detayı yok. Gerçekten yok.
Hı hı.
Bunu şey olsun diye söylemiyorum. Ben her detayına hayranlık duyuyorum.
Hı hı.
Benim sevmediğim hiçbir detayı yok. Ben ilk aldığımda ben dedim bunu kullanamam. Bu ne kadar işte şarj bitiyor falan. Sonra zamanla şarjına da alışıyorsun. Bittiğine de alışıyorsun. Yani artık onu hiç düşünmüyorum.
Kendini ona göre yapıyor, kurguluyorsun değil mi?
Çünkü ben ne zaman şarj edeceğimi, ne zaman nereye kadar gidebileceğimi artık hafızan zaten evet bunu artık öğreniyorsun.
Kestirebiliyorsunuz.
Zamanla alışıyorsun. O yüzden benim şimdi mesela e, projelerimden biri de Türkiye turu, yani Türkiye turu olmasa da Doğu turu diyelim.
Çok doğru. Hı.
Tamamen bu yazın videolandıracağım veya YouTube kanallarımıza atacağım bir Doğu turu çekmeyi düşünüyorum. Cesaretim var.
Çok güzel.
Kendim gidebilirim, her şeyi kendim halledebilirim.
Tabii ki.
Kimseye ihtiyacım yok. Arabamın ne zaman neye tepki vereceğini ya da nerede beni yolda bırakacağını, ki bırakmıyor zaten çok şükür.
Biliyorsunuz.
Ama nerede şarjsız kalırsam ne yapacağımın bilincindeyim. O yüzden kendime güveniyorum. Tek başıma gideceğim. Kaza bela olmadığı sürece inşallah bir doğu videosu gelecek.
Olmaz inşallah. O zaman biz de... Evet Firdevs Hanım, buraya sizin için geldim. İyi ki de gelmiş.
Gerçekten ben e, İstanbul'dan sizi ağırladığımı hem inanamıyorum hem çok zevk duydum. İyi ki geldiniz.
İyi ki geldik.
Ee,
Ben de çok hem böyle yeni bir arkadaş edinmiş oldum. Hem böyle
ben de seni tanıdığıma çok memnun kaldım ve böyle sıcakkanlı olacağını da düşünmemiştim.
çok teşekkür ederim. <laughs> Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Sakin geçer dedim, hani sessiz geçer dedim.
Daha benim sesim olsa bir sonraki videomuzda daha böyle farklı bir Özge görürsünüz.
Evet. Daha güzel bomba gibi gelebiliriz.
<laughs> Uzun lafın kısası, videomuzun sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hem beni hem de Firdevs Hanım'ı lütfen Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bursa'dan kucak dolusu sevgilerle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.